Üçüncü günden herkese merhaba. Bugün en zorlu gün olacak. Çünkü planladığımız köyde yer olmadığı için Lakhori'ye, yani İprari'de değil Lakhori'de kalacağız. O yüzden fazladan yürüyüş yapmış olacağım. 20 kilometre civarı bir yürüyüş. Çağatay'ın dizi sakatlandığı için onunla burada vedalaştık. Köyde tekrar görüşeceğiz. Hemen arkamda bilgilendirme tabelaları var. Buradan bakalım kaç kilometre diyor. İprari için 17.4 kilometre diyor. Artı bir de Lakhori var. Yani toplamda 20 küsür 21 kilometre bir yol yürüyeceğim. Benim için çok zor bir gün olacak. Çantalarımız çok ağır. Yani başta söylediğim gibi. O yüzden ben de 3. gün çantamı artık Çağatay'a verdim. O benim için araçla götürecek Lakhori köyüne. Bugün biraz daha rahat yürüyorum. Şu küçük bir sırt çantam var. Önde de böyle minik bir çanta var. Yine bir 3-4 kilo bir yüküm var. Çünkü sırt çantamda drone var. Ama tabii ki 15 kilo taşımaktan her türlü iyidir. Köyün çıkışında hemen böyle bir köprü karşılıyor. Bu ahşap köprüden geçiyorum şimdi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Böyle aşağı doğru akıyor. Şimdi buradaki yoldan yukarıya doğru yavaş yavaş hafif tempoda tırmanmaya başlayacağım. Isınacağım biraz. Daha sonra bir düzlük var. Orada hızlanacağım ve sonra dağa tırmanma başlıyor. Yani şu an aslında Lakhori köyü bu gördüğünüz dağların tam arkasında yer alıyor. Ama böyle dümdüz birkaç kilometre gidip ileriden dolaştırıyor. Yani bu, aslında bu köyün hemen paralelinde ama çaprazında daha doğrusu. Ama böyle bir U çektiriyor. Yani dağların arkasından. Mesafe çok uzun. Ama bu dağları aşacağım yani ileriden. Bir nehir geçişimiz var bugün. Yürüyüşün 4 günlük yürüyüş boyuncaki ikinci nehir geçişi. Fakat birinci de köprü vardı. Bunda köprü yok. Burada atla geçiyorlar veya yürüyerek geçiyorsunuz ama su gerçekten çok soğuk. Ata para vermek istemiyorsanız yürüyerek geçebilirsiniz tabii ama suyun debisi oldukça yüksek. Kayıp düşme olasılığı da var tabii ki. Dikkatli olmanıza fayda var. Ve dondurucu bir soğuk, buzul suyu. Biraz dayanıklı olmanız gerekiyor. İleride görüşürüz. Şöyle köye son bir kez bakalım. Sağa. Adishi köyüne veda ediyorum bugün tek başıma. Çağatay da gelebilseydi iyi olacaktı. Fotoğraf, video falan çekiyorduk birbirimize. Ama maalesef dizden sakatlandığı için yürüyüşe devam edemiyor. Olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Minik tepeyi açtım. Şimdi böyle bir düzlüğe geldim. İleride tekrar ufak bir tırmanış var. Buradan dümdüz vadi boyunca, nehir boyunca yürüyeceğim. Dün akşam yemeği çekmeyi yine unuttum <laughs> yorgunluktan. Ama en azından size kaldığımız yeri gösterebildim. Umarım bir sonraki köyde sofrayı da çekip göstereceğim size. Ya zaten çok fazla bir şey yok ama buradaki köyde ilk defa böyle tandır mı diyeyim, o tarz bir et verdiler. Şey gibi, tiftik et tarzı bir et verdiler. Yanında patates püresi vardı. Onun yanında tabii ki olmazsa olmaz haçapuri. Birkaç meze vardı, patlıcan falan. Gayet güzeldi yani, çok beğendik yemeği. Karnımız da doydu. Bakalım Lakhori köyünde bizi neler bekliyor yemek açısından, yemek olarak. Şu ana kadar 1.18 mil oldu. Benim saat mil olarak hesaplıyor. Şimdi böyle ufak bir dereden geçiyorum. Dere geçişlerine bayılıyorum ya. Çok keyifli. Ayakkabınız suya dayanıklı bir ayakkabı olduğu sürece yani buralardan geçmek benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu tarz yürüyüşlerde böyle Vibram taban ve Gore-Tex bir ayakkabı almanızda fayda var. Rahatça ufak su birikintilerinden, derelerden geçebilirsiniz. Yine burada bir bataklık tarzı bir şey oluşmuş. Şu an güneş altında yürüyorum. Biraz keyifsiz. Yine bir tık geç kaldım yorgunluktan. 9'da başladım yürümeye. İleride ağacın altında gölgede atlılar durmuş. Şeye gidiyorlar onlar da. İleride nehir geçişinde insanları para karşılığı geçiriyorlar. Kaç lira bilmiyorum ama herhalde 5 veya 8 lira arası bir şeydir. Veya 15'tir maksimum yani. Şimdi ileride göreceğiz bakalım. Orada tekrar zaten gösteriyor olacağım size. Nihayet gölge bir alana geldim. Buradan şimdi çıkacağım bu kayaları aşıp. Keşke hep böyle gölgede yürüsek. <laughs> Ama maalesef çoğu yer açık alan. Direkt olarak güneş alıyor. Ben de şapka almadığım için yanıma biraz sancılı oluyor. Elime bir şey battı bu arada. İğne falan, bitkinin dikeni battı. Muhtemelen yanıyor. Isırgan tarzı bir şey. Dünkü yolda çok fazla çalı vardı. Böyle yolu da kapatmışlardı. O yüzden ikinci günde böyle uzun pantolon giymekte fayda var. Benim gibi şortla yürümeyin ikinci yolu, yani Zabeşi, Adishi arasında. Pantolonla çok daha rahat olur. <laughs> Bacaklarımız yara bere içinde kaldı dün. Bugün nasıl bilmiyorum, beraber göreceğiz. Şimdilik yol temiz. Ama tabii daha doğru çıktıkça, yükseldikçe sıklık, çalı sıklığı başlıyor olabilir. Arkamdaki tabelada yazıyor. Şimdi 3.3 kilometre gelmişim. 1 saat yazıyor. Ama tabii bu tabelalara çok da güvenmemek gerekiyor. Çünkü herkesin temposu farklı. Orada hesaplanan bir tempo var. O farklı. Ben burayı 47 dakikada gelmişim 1 saat yerine. Ama tabii sırt çantam, yüküm olsaydı, daha fazla olsaydı 1 saat sürebilirdi, evet. Şu an daha hafif bir yükle yürüdüğüm için düne göre rahat geldim. 13 dakika erken geldim. Bir de arada video, fotoğraf falan da çektim. Şimdi buradan İprari'ye de 14.1 kilometre yazıyordu. Karşımda inanılmaz güzellikte bir dağ var. Şimdi birazdan çevireceğim kamerayı ve yavaştan nehir geçidine de yaklaşıyorum. Az kaldı. Evet, size bahsettiğim dağ tam karşımda duruyor. Bulutlar zirvesini kapatmış. Şu anda Temmuz ortasındayız ve hala karlar, buzullar dağın tepesini kaplamış durumda. Çok güzel buzul nehirleri akıyor gürül gürül. Birazdan bir tanesinden geçeceğim dediğim gibi. Hemen bu tepenin arkasından sol tarafa doğru da bir zirve var. Şahane gözüküyor buradan. Manzara o kadar güzel gözüküyor ki anlatamam size. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum. Hemen sağ tarafımda, şimdi zoom yapacağım.
Görüyor musunuz? Dağı delmiş. Tam orada bir delik var. Oradan akıyor su. Dağların içinden. Yani gidip o suyun tadına bir bakmak lazım. Zaten kaldığımız yerlerde falan her yerden çeşmeden su içiliyor. Ben de termosumu oradan doldurdum. Ama tabii bazı yerlerde biraz daha kirli akabiliyor su. O da tabii ki topraktan, yani toprak suyu bulandırdığı için. Ama böyle temiz su kaynağı tabii ki buluyorsunuz zaman zaman rota üzerinde. Yine de yanınızda bir tane böyle filtre aletleri oluyor. Ya filtre alabilirsiniz ya da suyu temizleyen tabletler oluyor. Onlardan alabilirsiniz eğer güvenemiyorsanız suya. Everest'te hatırlıyorsunuz ki o tabletlerden kullanıyordum ben çoğu zaman. O tabletleri buraya da getirebilirsiniz. Eczanelerde falan satılıyor. Yani Türkiye'de satılıyor mu hiç sormadım ama internette muhakkak vardır. Katmandu'dan almıştım ben onları. Bu da bir dipnot. Evet, sonunda atlı geçiş noktasına ulaştım. Ama muhtemelen yürüyerek geçeceğim buradan. Daha fiyat sormadım, birazdan soracağım. Bu dereyi geçiyorsunuz. Ve tam bu karşımızdaki tepeyi tırmanıyoruz, dağı. Yaklaşık 12 kilometre yolum kaldı. 4,5-5 kilometresini tamamladım. Buradan bayağı bir mesafe yürüyeceğim. Dağı aşmak zaten başlı başına bir olay. Ardına inmek ve sonra tekrar geldiğim yolu düz devam edeceğim. Bu dağların arkasından 7-8 saat boyunca yolda olurum muhtemelen. Atlı geçişin fiyatını öğrendim. 25 lariymiş. Bu da yaklaşık 305 lira civarı yapıyor. Şuradaki tepeden hemen buzula doğru bir yürüyüş yapabiliyorsunuz. Ama benim yolum gerçekten çok uzun olduğu için, Lakhori'ye yürüyeceğim için şu anda kendimi oraya kadar yormayacağım. Onun yerine drone yollamayı düşünüyorum. Nehri geçip bu tepeyi aşmaya başlayacağım. Ardından İprali'ye ulaşacağım. İprali'den de Lakhori'ye devam edeceğim. Zor bir yol beni bekliyor. Burada kısa bir mola verdim şimdi. Çünkü yaklaşık 1,5 saattir yoldayım. Bir drone kaldırıp ardından yola devam edeceğim. Sudan geçtim ama geçecek kimse bulamadım maalesef. Daha doğrusu çekecek, ne dediğimi bile karıştırıyorum. O kadar soğuk ki yani böyle ayaklarınıza dikenler saplanır gibi oluyor. Soğuktan böyle uyuşuyor. Ama bir şekilde geçtim. Acı çeke çeke. Soğuğa çok fazla dayanıklı değil vücut. Ya direkt buzul suyu bu. Şu karşıda gördüğünüz buzuldan akıyor. O nedenle dondurucu. Dostlar, buzulu geçtim. Tırmanmaya başladım. Gördüğünüz gibi böyle bitkilerin arasından daracık yollardan geçiyorum. Yolları kapamış, patikayı kapamış bitkiler. Çünkü yaz mevsimindeyiz. Aylardan Temmuz, Temmuz'un ortası. Yollar şahane. En başından beri her şey harika. Şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Her renk var ya.
Sinek kondu elime de. Sarı, mor, beyaz, pembe. Her renk değişik de sürekli değişik çiçeklerle karşılaşıyorum. Oo, burada bir kaya varmış. Deminden beri toprak yolda yürüyordum. Şimdi kayaya çıktım. Yukarıya doğru tırmanıyorum. Tabii biraz zorlu olduğu için eğim var. Yaklaşık %15-20 civarı olması lazım. Kameradan çok belli olmuyor eğimler. Ama hem anlatıp <laughs> hem tırmanmak biraz zor oluyor. O yüzden birazdan kapatacağım kamerayı. Size yolların güzelliğini göstermek istedim. Dağın zirvesinden öbür tarafa geçeceğiz. Daha epey yolum var. Arkamdan da bir çift geliyor. Alman ve Yeni Zelandalı. Onlarla geçtik nehri. Geçtim daha doğrusu. <laughs> Çağatay yok. Ağız alışkanlığıyla yaptık ettik diyorum ama şu an tek başımayım. Çağatay da herhalde varmıştır. Oradan arabayla 1,5 saat falan sürüyordu yol. Muhtemelen varmıştır. Şu an o kadar güzel bir buzul manzarası çıktı ki karşıma. Arkamdaki çifte beni çekebilir misiniz diyeceğim. Çünkü bu çamura bak, yine bir su birikintisinden geçtim şuradan. Gerçekten şahane bir yol çünkü. Burada kapatıyorum. Böyle minik bir derenin üzerinden yürüyorum. Yol buradan geçiyor çünkü. Normal bir spor ayakkabısıyla buraya yürümek biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden su geçirmez bot getirmelisiniz dostlar. Bende çift ayakkabı var. Hem spor ayakkabısı var sırt çantamda, hem de bu ayağımda görmüş olduğunuz botlarım var. Bu şekilde yürüyorum. Köylerde falan spor ayakkabımı giyiyorum ama yol boyunca tabii ki spor ayakkabısı yürümüyorum. Yürüyen insanlar var ama <laughs> hiç sağlıklı bulmuyorum. Çünkü ayaklar nemli nemli kalıyor. Ciddi problem. Tabii böyle çorapsız giyilebilen bir deniz ayakkabısı tarzı bir şey varsa onunla belki yürünebilir ama konforlu olmayacaktır. Yani çünkü yolları görüyorsunuz. En azından böyle bir, en azından değil. <laughs> Yani bileği bileklikli bot almanız gerekiyor. Normal bir ayakkabıyla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bilekli bot giymeme rağmen çok fazla böcek tarafından bacağım sokuldu. Şöyle göstereyim size hatta. Böyle. Yani en iyisi aslında uzun pantolon giymek. Ama tabii sıcak diye ve dizlerim daha rahat etsin diye ben şortla tırmanmayı tercih ettim. Tercih sizin. Çok dik bir yokuştan tırmanıyorum şu an. %40, %35, %40 eğim en az. Bakın görüyorsunuz ayağım kayıyor hatta tırmanmaya çalışırken. Dağın tepesine doğru tırmanışa devam. Size ne kadar yükseldiğimi de göstereyim. Geçtiğim nehir aşağıda.
Böyle dik bir yamaca tırmanıyorum şu anda. Dostlar, dağın tepesini aştım. Şimdi yokuş aşağı inmeye başladım. Çıkış kolaydı da iniş eklemleri epey zorluyor. Yokuş aşağı inmek, kaymadan inmek bayağı yorucu. Şimdi yaklaşık bir İprari'ye kadar 3-3,5 saatlik bir yolum var. 9-10 kilometre. Ardından Lakhori'ye geçeceğim. 7 saatte tamamlarım diye düşünüyorum toplam şu andan itibaren. Sabahtan beri 3,5 saat geçti. Ya bugün toplam 10,5 saat yürümüş olacağım muhtemelen, veya 11 duruma göre. Köylerden birinde dinlenir, bir şeyler içerim, bir şeyler yerim. Şimdilik durum bu. Çok güzel çiçeklerin arasından geçiyorum. Ama dediğim gibi eklemleri ve ayak bileğimi çok zorluyor. Zaten 2 gündür çok ağrı vardı. Sabah uyandığımda her yerim ağrıyordu. Şimdi ısınmama rağmen hala ağrılar sürüyor. Ama yapacak bir şey yok. Yürümeye devam edeceğiz. Böyle böyle ısınacak vücut. Kondisyon kazanıyoruz. Daha sonra daha zorlu yerlere yol alacağım. O yüzden beni takipte kalın. Bildirimlerinizi açın ve bu tarz aktiviteleri seven, sevmeyen, en azından doğayı seven tüm dostlarınıza, eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza videolarımı ve kanalımı önerirseniz çok minnettar olurum. Teşekkür ederim. Şimdiden iyi seyirler yolun devamı için. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Ushguli'ye kadar böyle yürüyeceğiz hep. Bakalım önümüzdeki köy nasıl olacak? Orada görüşürüz. Dostlar, o kadar çok yağmur yağdı, o kadar çok yağmur yağdı ki anlatamam size. Her yerde su birikintisi. Yolda suya bata çıka ilerliyorum ve önümde şu an böyle bir engel var. Bu taşların üzerinden geçeceğim karşıya. Ama telefonu kapatmam gerekiyor. Her yerden şelaleler oluştu. Üzerimdeki bu yağmurluk olmasa sırılsıklam olmuştum. Hayat kurtardı. Şimdi oldukça tehlikeli bir noktadan geçiyorum. Şu gördüğünüz kayalar koparak buralara düşmüş. Umarım düşmez kafama. <laughs> 13 kilometrenin sonunda nihayet Khalde köyüne geldim arkadaşlar. Ayaklarım bitik durumda. Zaten içi havuz gibi oldu, sırılsıklam. Çoraplarım ıslak. Buradan da İprali'ye yürüyeceğim. Nefes nefeseyim yine. Burada kafe varmış ama şu an kapalı. İçeride vardır. Oraya doğru ilerliyorum, köyün içine doğru. Oturacağım, dinleneceğim biraz. Çok yoruldum. Aralıksız hiç mola vermeden 14 kilometre boyunca yürüdüm. Hiç mola vermedim. Sadece nehir geçişinde bir drone kaldırdım. Onda da zaten oturmuyordum, ayaktaydım. Ya benim kişisel <laughs> başarım aralıksız 14 kilometre yürümek ama düz yürüdüğümü düşünmeyin. Bu koca dağları aştım. O yüzden çok zordu. Normalde hani düz 14 kilometre yürürseniz çok bir şey değil. O da yorar insan tabii ama yürünür. Yürünmeyecek değil. Şu an gerçekten çok yoruldum. Bacaklarım, bileklerim, her yerim ağrıyor. Şimdi enerji alacağım. Enerji zamanı. Bir şeyler tatlı, meyve suyu falan, karbonhidrat içerikli, belki haçapuri, ne varsa artık bir şeyler yiyeceğim ve yola devam edeceğim. Yolumuz daha çok uzun. Lakhori'ye kadar daha 7 kilometre daha yürümem gerekiyor.
O kadar çok yağmur yağdı ki 2 saattir yağıyor aralıksız. Şimdi Khalde'den yeni ayrıldım. Bir 10 dakika falan oldu. İprali'ye 3 kilometre yolum var. Kaç saatte giderim? Herhalde 1-2 saatte giderim diye düşünüyorum. Emin değilim. Yolun durumuna bağlı. Yağmur yeni dindi. 1 saat boyunca yolda ıslandım. Sonra Khalde'ye vardım. Khalde'de bir gazoz içtim, kek yedim. 1 saatte orada yağdı. Aşırı üşüdüm. Üstümde çünkü hiçbir şey yok. Diğer çantada eşyalarım. Diğer çantayı da Çağatay'la beraber Lakhori'ye yollamıştım. O yüzden bir yağmurluk, bir de böyle ince, incecik bir yürüyüş üstüyle. Altımda şort. Yani titremeye başlayacaktım neredeyse. Neyse ki yağmur durdu ve şu an yola devam ediyorum. Yürüyüş bitti. Duşumu aldım. O kadar rahatladım ki size anlatamam. Şimdi size kaldığımız yeri biraz göstereceğim. Burası kaldığımız yerin bahçesi. Böyle bir oturma alanı yapmışlar. Lakhori köyündeyim. Biraz ileriye yürüdüm. Normalde bu yürüyüş rotasında İprali'de veya Khalde köyünde kalınıyor. Ama ben ikisini de geçtim ve aşağı doğru indim. Lakhori'de kalıyorum. Böyle bir guest house, misafir evi. Burada odun falan kırıyorlar. Köylü birinin evinde kalıyoruz. Şimdi bize yemek hazırlayacak birazdan. Bir 15 dakika içinde hazır olur. Girişi de böyle. Biz üst katta kalıyoruz. Yarın Ushguli'ye devam edeceğiz. Yemek hazır olduğunda size göstereceğim. Akşam yemeğimiz hazır. Şimdi böyle bir çorba geldi. Sebze çorbası sanırım. Değil mi?
Hı hı, evet.
Hemen burada böyle pirinç ve mayonezli sanırım böyle mısırla salatalıkla karışık bir salata var. Burada haçapuri'nin bir çeşidi olması lazım. İçi dolguludur muhtemelen. Domates, salatalık. Burada köfteye benziyor. Peynir ve ekmek var. Bir de tavuk geldi şimdi. Thank you. Burada kişnişi çok seviyorlar. Her şeyin içine kişniş atıyorlar.
İşte bayıldık artık Batum'dan beri kişniş kişniş kişniş.
Şu üzerinde gördükleriniz kişniş çorbanın. Alıştık artık biz de, ne yapalım. Burası da kaldığımız evin salonu. Evinde kaldığımız abla şimdi bana böyle kavun kesti. Ondan yiyeceğim. Ushguli'de bir guest house'ta kahvaltı yapıyoruz şu an. Burada haçapurimiz var. Domates, salatalık, kaşar, birkaç reçel, yumurta getirdiler. Onun dışında da çok bir şey yok. Birazdan köyü dolaşmaya başlayacağız. Dostlar artık Svaneti'ye veda vakti. Bugün Ushguli köyündeyiz. Tam arkamda gördüğünüz guest house'ta bir şeyler yiyip içtik, kahvaltı yaptık. Artık Batum'a doğru yola çıkıyoruz. Çantaları yükledik kaba. Şimdi önce Zugdidi'ye gideceğiz.
Ben diyorum ondan Zugdidi galiba.
Biraz <laughs> Mesafemiz var.
Bir gün bizim eve sonra.
Buradan Şikara buzulu 3 saat 15 dakika, yani 9.8 kilometreymiş. İprari 12.7 kilometre 4 saat 15 dakika. Daveri 9.8 3 saat 15 dakika diyor. Ushguli gitgide turistikleştiği için burada sürekli bir çalışma görebiliyorsunuz. Buradan da böyle yürüyüşçüler köye giriş yapıyor. Bu taraftaki köy UNESCO tarafından korunuyor. Büyüklü küçüklü daha fazla kule var ve genişlik olarak da kimisi daha ince, kimisi daha kalın. Hemen yukarıda, şurada zoom yapayım size. Ushguli Kalesi yer alıyor. Ushguli Fort. Orası da harabe şeklinde. Drone görüntülerini koyacağım zaten, göreceksiniz orada. Köyün içinden böyle yine bir buzul nehri akıyor. Burası aslında köyün giriş noktası.
O çok eski.